Herkese merhaba arkadaşlar. Baran ve Dilan aşklarını harika şekilde yaşamaya devam ediyor. Dilan annesinin ölmüş olabileceğini düşünmüştü. Bu nedenle Baran, Dilan'ın üzülmesine engel olmak için her şeyi yapıyor. Baran, Dilan'ı gezintiye götürdü ve Dilan'ın yokluğunda neler hissettiğini Dilan'a anlattı. Sabiha'nın yaptırdığı DNA sonuçlarını Havin getirdi. Sabiha artık Dilan'ın öz kızı olduğunu biliyor. Sabiha şimdi de Dilan'a yaptığı kötülükleri hatırlayacak ve vicdan azabı çekecek. Dilan ve Sabiha bir an önce kavuşsun. Baran ve Dilan'ın mutluluğu her geçen gün daha da çok artsın. Kan davası nedeniyle de kimse Dilan ve Baran'ın ayrılmasını istemesin. Yani Hasan bir kötülük daha yapmasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Beni yalnız bırakmasın. Baran, Dilan'dan bir an olsun ayrılmak istemiyor. Bunlar gerçekten harika bir çift oldular. Daha da güzel olacaklar. Çok harika yaşıyorlar aşklarını. Dilan üzerindeki utangaçlığı her geçen gün biraz daha atıyor. Dilan Baran'a yakın olmaktan artık utanmıyor. Tam aksine Dilan tam bir eş, tam bir kadın gibi davranıyor ve Baran'a olan aşkını çok güzel gösteriyor. Sabiha Dilan'ın öz kızı olduğunu öğrendi. Dilan yakında Seyit'ten yeni bir bilgi alacak. Aslında Dilan da yakında Sabiha'nın öz annesi olduğunu öğrenecek. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Dilber aşkını görmekten mutlu olanlar da bir kalp emojisi bıraksınlar yorumlara. Herkese iyi seyirler.